Değerli basın mensupları, Erzincan İliç'teyiz ve arkamızda siyanür havuzu var. Burada bir doğa katliamı değil, doğa soykırımı yaşanıyor ve bu soykırımı şimdi bir başka aşamaya taşıdıklarını görüyoruz. Bu aşamanın iki boyutu var. Birincisi, bu siyanür havuzundan tahliye edilen borularla siyanürün boruda gerçekleşen bir çatlama sonucunda dün geceden itibaren dışarı aktığı tespit edildi. Arkamda görüyorsunuz bu siyanür havuzunu. İşte burası. Ve şimdi bunu büyütmeye karar vermişler ve inşaat devam ediyor. Bakın şuradan geçen yolun hemen altına kadar büyüyecek. Burada bir siyanür denizi ortaya çıkacak ve hemen burada Fırat akıyor. Evet. Ve bu siyanür nehre karışarak buradan Harran'a kadar iniyor. Ve oradan da Orta Doğu'ya. Bu bir katliam. Türk topraklarında bu doğa katliamını ve dolayısıyla insan hayatını tehlikeye atan uygulamayı yapanlar bunu kendi ülkelerinde yapamazlar. Türkiye'ye adeta 3. sınıf bir sömürge ülkesi muamelesi gösteriliyor ve iktidar, bırakın bunu durdurmak, buna yardımcı oluyor. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Onun için biz Zafer Partisi olarak başından beri nasıl Türkiye'nin her yerinde doğaya karşı girişilen katliamların karşısında olduysak, bugün de burada İliç'te bu doğa katliamına karşı tavrımızı ortaya koymak için bulunuyoruz. Daha önce de partimizin yetkilileri Sayın Lütfü Şehsuvaroğlu başkanlığında gelmişti buraya. Bu konunun arkasını bırakmayacağız. Türk topraklarında böyle bir pisliğe izin vermeyeceğiz. Bu insanımıza ve gelecek nesillere karşı girişilmiş bir suikasttir. Ve inanılır gibi değil gerçekten. Bakın bu havuzun altındaki membran delinmiş ve oradan siyanür Nehre karışıyor.
Yeraltı sularına.
Yeraltı sularına. Evet. Ve bu yetmiyormuş gibi şimdi bunu büyütüyorlar. Ve ayrıca borular da patlamış. Şimdi oraya da gideceğiz. Oradan da Türkiye'ye gerçek durumu bir defa daha duyurmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, jandarmanın şimdi aldım.
Sedat Bey bilgileri var.
Şu anda son raporu
Son raporu.
Evet.
jandarmanın tutağını. Kendi raporlarına göre 20 ton şu anda siyanür Fırat'a karışmış. 20 ton.
Evet.
Bu jandarmanın tutanağı Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Bugün
Bak bugün aldım.
Bugün jandarma tarafından çekilen, tutulan tutanak. Üstelik bu tutanağın hazırlanması için tarafsız bilim insanlarından alınan görüş yok. Şirket yetkililerinden alınan görüş, beyanlar çerçevesinde hazırlanmış bir tutanaktan bahsediyoruz.
Beyana göre.
Aslında belki durum burada ifade edildiğinden de daha kötü.
En az 200 tondan fazla.
Evet, bütün yurttaşlarımızı buraya davet ediyoruz Zafer Partisi olarak.
Yani 20 ton.
Burası sizin eviniz. Erzincan'da oturmuyor olabilirsiniz. Edirne'de oturuyor olabilirsiniz. Ankara'da, Antalya'da, Sinop'ta, Trabzon'da. Ama burası sizin eviniz, burası sizin yurdunuz. Yurdumuza sahip çıkalım arkadaşlar.
Kendi belgeleri Sayın Genel Başkanım. Maden Bakanlığa gönderdikleri kendi belgeleri. Buyurun. Yeni savcılıktan aldım.
Okuyorum. Erzincan ili İliç ilçesi Çöplerköyü mevkinde bulunan kompleks maden işletmesinde 21 Haziran 2022 gece saatlerinde yığın liç sahasına ait boru hatlarında bir basınç düşüşü gözlenmiş ve alanda yapılan kontrollerle lift 28 üzerinde bulunan boru hattına ait kaynak noktasında bir kopma tespit edilmiştir.
Bu kadar net. 20 ton diyor. Patlayan nokta toprağı da yarmış görüyorsanız eğer bu mavi konteynerini hemen 30 metre bu yanında bak toprağı yarmış Sayın Genel Başkanım.
Evet.
Sedat abi kaç kilometre kare maden alanı kaç kilometre yetkilendirilmiş durumda?
Değerli arkadaşlar, burada bir Çernobil yaşanıyor. Burada bir Türk Çernobil'i yaşanıyor ne yazık ki. Şu anda Ankara hala uyumaya devam ediyor. Bu iş jandarma tutanağıyla halledilecek bir iş değil. Bir acil durum ilan edilmesi gerekiyor. Ve devletin bütün, bütün kaynaklarını buraya ayırması gerekiyor. Çünkü barajda toplanan bu zehir ve balıkların ölmesine neden olan bu zehir kısa bir süre sonra Bütün Türkiye'ye, özellikle de güney illerimize ve güneydoğu illerimize doğru akmaya başlayacak. Bu kabul edilebilir bir durum değil.
Hem ora
Bütün Türkiye durumun ne kadar vahim olduğunu görmek ve anlamak durumunda olmalı.
şu.
Tekrar lütfen kameraları çevirelim arkadaşlar. Bakın yukarıdan akan siyanür borularını görüyorsunuz. Bu borulardan birisi kırılıyor ve saatlerce jandarma tutanağına göre en az 20 ama çok daha fazla tonlarca siyanür
Sülfürik asit.
akıyor aşağıya. Kabul edilebilir bir durum değil. Muhtemelen biz şu anda zehirli hava soluyoruz burada. Zaten çevreyi görüyorsunuz.
Yanını burnunu gözümüzü.
Kokuya.
Kötü bir koku var havada. Kötü bir koku var. Derhal acil durum ilan edilmesi gereken bir süreçle karşı karşıya ülkemiz.